Sanki vatandaşı sabah erken uyandığında çarşıya gelişlerinde baktılar ki e, şehirler arası yol geçen orta şehirde elektrik direklerinin söküldüğü, e, gelip e, ilgili firmayla görüştüklerinde firma dediler çalışma yapacağız, bu tarihi eserleri taşımak için yolları bozacağız. Vatandaş da tepki gösterdi. E, Danıştay'ın iki gün önce almış olduğu kararla bu tarihi eserlerin taşınması ihalesinin iptal edilmesine rağmen işte gördüğünüz gibi çalışmalar hala devam ediyor. Ee, bir Hasankeyf olarak diyoruz biz de yeni yerleşim alanını e, bitirin, vatandaş taşınsın, eski yerleşim alanında ne çalışma olursa olsun. Abi çalışmalar hala devam ediyor. Ee, sular kesiliyor. Karşıda görünen mahalleler bir aydır su almıyor. Elektrikler kesiliyor. Durum bundan ibaret. Vatandaş tepkili buna.